Arkadaşlar selamlar. Umarım iyisinizdir. Barbar build'ini sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Linki açıklama kısmında olacak. Bu build'i de şöyle anlatmam gerekirse size ekranı şöyle bir alayım. Siteyi açıklama kısmında dediğim gibi söyleyeceğim. Hızlı farm ve hasar olarak iki versiyonu var. İkisinin arasında da hem yetenek hem de boss gücü arasında fark var. Çok minik farklar aslında. İkisiyle de hasar vuruyorsunuz. Sıkıntı olmuyor ama hızlı farmda hem mobil yetenek var hem de rün değişik. Onun dışında sormak istediğiniz bir şey olursa da yayında sorabilirsiniz veya YouTube'da yorumda videonun altına yazabilirsiniz. Açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Umarım işinizi görür. İyi seyirler diliyorum.
Eşyalardan bahsedeyim. Öncelikle 4 tane unique eşya kullanıyoruz. Ben de sadece yüzük 2 yıldız, geri kalan eşyaların hepsi birer yıldız. Bunları bulmak çok da zor değil açıkçası. İlk eşyaya bakalım. Kudretli Joritz'in dişten miğferiymiş. Burada da ben de maksimum can olarak yıldızlı gelmiş. Bunu neden kullanıyoruz? Birincisi maksimum can veriyor. İkincisi biz sürekli başıbozuk durumda oluyoruz. Ve bu yüzden de yüzde mavi getirmişim ben. %211 hasar kazanıyoruz. Eşyanın aspektine baktığımız zaman da zaten başı bozukken başı bozukluk tekrar kazandığımızda %54 ihtimalle daha fazla öfkelenip %35 arttırılmış hasar kazanıyoruz. Ve 6 saniyede saniye başına 6 hiddet ve %10 bekleme süresi azaltma kazanıyoruz. Hiddet bizim için önemli değil. Hasar artışı ve %10 bekleme süresi önemli. Harogat'a baktığımız zaman da burada maksimum can iyi oluyor. Kritik vuruş ihtimalimiz %100 oluyor ama burada da çok önemli değil. Buranın yıldızlı hali kanama düşmanlardan %14,9 hasar azaltmak. Türkçe'ye yanlış çevirmişler. Kanayan düşmanlardan olması lazım. Neyse. Kanayan düşmanlardan hasar azaltma yıldızlı olursa veya maksimum can yıldızlı olursa çok daha iyi olur. Burada önemli olan yıldızların olmasının dışında bu alttaki aspekti önemli. Bir düşmana kanama uygulamak yeteneklerinin bekleme sürelerini en fazla %56 ihtimalle 1 saniye azaltır. Yani bu nasıl çalışıyor? Hemen gösterelim. Şimdi ultiye bastığım zaman 11 saniye veya diğer yeteneklere bastığım zaman sürelerini görüyorsunuz. Şu yeteneği kullandığımda kanama uyguluyor, bekleme sürelerini otomatik olarak azaltıyor. Ultiye bastım. 1 saniye düşürdü ama 1 saniye tek bir yaratık başına düşürüyor. Yani siz bunu bir sürü yaratığa vurursanız direkt olarak sıfırlamış oluyorsunuz. Mantık bu şekilde çalışıyor. Tekrar gösteriyorum. 20 saniyeden 14'e indi. 12 saniyeden 4'e indi. Eğer siz bunu dediğim gibi fazla yaratıklara uygularsanız bekleme süresini sürekli sıfırlamış oluyorsunuz. Diğer eşyaya bakalım. Arreat'ın duruşu. Arreat'ın duruşu direkt olarak ultinin eşyası. Ama burada da ekstradan tüm elementlere direnç veriyor. Bekleme süresini azaltıyor ve bunun ekstradan komple ultinin hasarını arttırmış oluyor. Ve maksimum can da veriyor. Ayakkabımız klasik. Kuvvet, maksimum can, hareket hızı, hareket hızı. Depremden de faydalanıyoruz. Deprem boyutu önemli. Alanı genişliyor. Silaha baktığımız zaman da silahta da yine kuvvet, maksimum can, zamanla hasar. Zamanla hasar yerine kritik vuruş hasarı olması gerekiyor. Ben de şu anda olmadığı için böyle devam ediyorum. Bunu da zaten değiştireceğim. Ağır vurucu önemli. Burada depremlerin ve ultinin hasarını arttırıyor. Aspect'e baktığımız zaman da burada sadece depremlerin %116, 120'ymiş aslında. Arttırılmış hasar verir. Bize sadece bu gerekiyor. Bu yüzden bunu ana silahımıza kullanıyoruz.
İkinci silaha baktığımız zaman da yine yakındaki düşmanlara hasar, ağır vurucu, yine ulti hasarımızı ve depremleri arttıran şeyi pasifi giriyoruz. Aynı. Bu silahta da aynı. İki silah da aynı. Aspektleri farklı. Burada da deprem yaratarak diyor 4 saniye boyunca 3184 fiziksel hasar verir ama bizim için önemli olan deprem hasarımız sahip olduğumuz her 100 kuvvet için %5 artar. Bu miktar en fazla %200 olabilir. Mevcut bonusu zaten çarpanlı bir şekilde %200 almışız. İkinci silaha baktığımız zaman yine her şey aynı. Ulti yeteneği kullandığımız zaman hasarımızı 8 saniyeliğine %30 arttırıyor. Artı 2 ilave ulti yeteneği kademesi de kazanmış oluyoruz. Bunun da mantığı budur. Sürekli ulti kullandığımız için. Diğer silaha baktığımız zaman da burada ne diye çevirmişler? Gönderli silah diye çevirmişler. Polearm kullanıyoruz yani. Burada da aynı şekilde kuvvet, maksimum can, kritik vuruş, hasarı, yakındaki düşmanlar hasar, ağır vurucu yine aynı şekilde. Burada da ulti yeteneği kullanmak ulti hasarını 19,2 arttırır. Artış en fazla 192-200'e kadar oluyormuş. 10 saniye birikmede bekleme sürelerini ve bonus sıfırlanıyor. Burada da rünlerin iki varyasyonu var. Bu ilk de zaten ben açıklama kısmındaki paylaştığım linkte iki versiyonunu yaptım. Yani hızlı farm ve hasar odaklı. Şu anda siz videoda bunu görüyorsunuz ama dediğim gibi linkte farklı varyasyonları olacak. Yüzüğe bakalım. Yüzükte de kesik bekleme süresi azaltma, yine başı bozukluk durumdayken hasar. Damgaladığımda bir çığlık yeteneği kullandığımızda bu yeteneğin etkin bekleme süresi yakındaki düşmanlar başına %18 azalıyor. Azalma en fazla %70 olabilir diyor. Bunu da göstereyim şöyle. Ultiye bastık. Bekleme süresini alalım hepsini. Normalde bunlar bekleme süresi 21 saniye. Yaratıklar burada 5 tane yaratık var diyelim. Bastığımız zaman 7 saniye olarak, yani 21 değil 7 saniyede başlıyor. Ulti hariç çığlık yeteneklerinden bahsediyor. Kadimlerin çağrısı bekleme süresi azaltma girmişiz. Başı bozukluk durumdayken hasar, kuvvet, maksimum can, kritik vuruş hasarı olarak girmişim. Hücum kullanmak. Buradaki yine çağırmaların %38 arttırılmış hasar verir. Ultimiz gördüğünüz gibi çağırma yeteneği olduğu için direkt olarak burada %40 hasar artışı kazanıyoruz. Bunu da bu yüzden kullanıyoruz. Yani üstteki yazı hücum kullanmak bizim için önemli değil. Altındaki yazı önemli. Aynı şekilde buraya baktığımız zaman da yıldızlı kuvvet önemli burada. Onun dışında eli ağır, derin kes pasif özelliklerini girmişim. %23 kademenin çağrısı bekleme süresi azaltma var. Kritik vuruş hasar var. Bunlar var. Damgaladığımda aynı şekilde burada çağırmalarım %60 arttırılmış hasar verir. Ultimizde bize 3 tane bu arkadaşları çağırdığı için arkadaşlarımızı çağırıyor. %60 arttırılmış hasar veriyor. Burada da aynı şekilde ben de şu anda %38 ama fullü %40. Yani şu ikisiyle beraber %100 arttırılmış hasara sahip oluyoruz. Genel mantık bu şekilde. İstatistiklere baktığımızda da 4469 STR var. Kuvvet yani.
Dirençler biraz şu anda sıkıntılı ama hiç problem değil. Sürekli olarak bu yeteneklerin bekleme süresi sıfırlandığı için oynamakta hiçbir problem ben yaşamıyorum açıkçası. Onun dışında kritik vuruş ihtimalimiz %100. Kritik vuruş hasarımız 2132. Şu taşların bir düşük seviyesi var bende. Yani %48, en üst seviyesi yok. İstatistikler ulti ile hasar, hareket hızımız 162'ymiş. Son olarak bir tane aspektten bahsetmek istiyorum. Ayakkabıdaki bu aspekte aslında gerek yok. Ulti bekleme sürem benim 12 saniye. Siz bunu 9 saniye, 8 saniye, 6 saniyeye getirebilirseniz onu da buradaki kadimlerin çağrısı bekleme süresi azaltma. Eğer ki sizde yıldızlı gelirse sonrasında buradaki aspekte ihtiyacınız yok. Yaratıkların içinden geçmemizi sağlayan, yani ulti kullandığımızda bizi durdurulamaz hale geliyoruz ve durdurulamaz hale geldiğimizde yaratıkların içinden geçmemizi sağlayan Ghost Walker aspekti var. Türkçesini bilmiyorum. Onu zaten açıklama kısmında linkte göstereceğim. Eklemiş olacağım. Yani ikinci bir şarjı ben şu anda kullanıyorum. Bazen çünkü bekleme süresini sıfırlamıyor. Yani 12 saniye bekleme süresi var. Bastığım zaman 12 başlıyor. Bunu kullandım. 2 saniye kaldı. Eğer ki ikinci bir şarjı olmasaydı 2 saniye ben bu ultiyi beklemek zorunda kalacaktım. Yani bu tip durumları siz yaşayabilirsiniz, yaşamayabilirsiniz. Ben şu anda yaşadığım için ikinci şarj olarak kullanıyorum. Bunu da ekleyeyim. Boss güçlerine bakalım. Boss güçlerine de Urivar'ın aşırtma bombalarını kullanıyorum. Burada da %15 bekleme süresi azaltma kazandığımız için aslında bir de ateş hasarı verdiği için. Ateş hasarı çok fazla vermiyor ama %15 bekleme süresi bizim için önemli. Bunun yerine alternatif şeyleri de koydum ben. Onlarla da çok güzel işliyor. Çok daha rahat işliyor. Yani ben bununla veya Zir'le beraber değiştiriyorum. Siz de hangisiyle rahat ediyorsanız aslında. Yani hala ikisi de çok iyi işliyor ama şu Zir'in daha iyi işlediğini düşünüyorum. Bunu zaten yakın zamanda değiştireceğim. Çünkü buradaki bekleme süresi azaltmayı ulti 6 saniyeye kadar inebiliyor. Yani 10 saniye bende, 6 saniye maksimum 6 saniye olabiliyor. 6'nın altına indiremiyorsunuz. O yüzden %15 hasar azaltmayı şimdilik ben kullanıyorum. Ama bu üçü kesinlikle lazım. Buradaki kritik vuruş ihtimalimiz gölge direncimizden güç alıp kritik vuruş ihtimalimiz artıyor. Mevcut bonus %50 zaten. Bunu çıkarttığımız zaman kritik vuruş ihtimalimiz otomatik olarak 50'ye düşüyor. Yani %50 kritik vuruş ihtimaline sahip oluyoruz bunu aldığımızda. Buna bakalım, hayvan ustasının eğitimi diyor. Çağırmaların, yani bizim ultimiz çağırma ultisi olduğu için mükemmeliyete sahip olduğun %1 bonus kritik vuruş hasarı için en fazla %150 oluyormuş. Mevcut bonus %150'yi alıyormuşuz zaten. Burada bu çağırmaya, yani ulti ile güçlendiğimiz için, ulti ile hasar vurduğumuz için bu yüzden önemli. Lilith'in nefret rüzgarından da bahsedeyim. Seçkin bir düşmana ana patron gücüyle seçkinler bu elitler oluyor.
Ve de patronlar oluyor, bosslar oluyor yani. Onlara boss yeteneğimizi, şu ana yeteneğimiz aktifleştiğinde bu klonlar oluşturduğu kabarcıklar, daha doğrusu kabarcık klonları aktif oluyor. Boss'un %10 kadarına eşit cana sahip oluyor. Yani siz pitte 100'e girdiyseniz onun %10'u yaratığın canı ne kadarsa %10'unu alıyor. Siz bu kabarcığı patlattığınız zaman %4 canını yok ediyor. Mantığı bu şekilde çalışıyor. Seçkinlerde bir tane klon çıkar. Bosslarda iki tane klon çıkartıyor. Örnekte de şöyle gösterebiliriz. Şimdi düz vuruş yaptığımda aktif oldu. Klonlar şu an hasar alıyor. Ultiye bastığım zaman da bunları patlattığınızda direkt olarak canları eriyor. Mantık bu şekilde çalışıyor. Yani siz bu klonları ne kadar erken patlatırsanız o kadar hızlı canlarını indirmiş olursunuz. Rünlerden de bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi burada Ahu ve Kaks'ı kullanıyoruz. Temel yetenek olmayan, yani temel yetenek olmayacak. Yeşil renkte zaten ne yeteneği olduğu yazıyor. Temel yetenek ve savunma yeteneği olmayacak. Burada da bu savunma yeteneği ve bu savunma yeteneği olmayacak diyor. Onun dışında birinci kaynağımızı harcayarak verdiğimiz hasarı bir saniyeliğine en fazla %100 arttırıyor. Biz hasarı ulti ile veriyoruz. Ulti hasarımızı bir saniyeliğine %100 arttırıyor. Şimdi bunu da şöyle çalıştırıyoruz. Tek seferlik ultiye bastığımızda zaten çalışmış oluyor. Şimdi çok minik doldurmuşum. Buraya bakarak anlıyorsunuz. Ultiye bastığımda, şuna da bastığımda doluyor. Birinci kaynağımız harcadı ve hasarımız artmış oldu. Mantığı bu şekilde çalışıyor. Zaten 27 kez diyor da tekrar yarıya kadar doldu. Yani bunun sürekli sürekli hasarımız artmış oluyor. Biz bir de kaynak hiç harcamıyoruz. Bu build'de kaynak harcamıyoruz. İkinci silahtaki ürüne baktığımız zaman da ulti yeteneği kullandığımızda, yani bu ikisi birbirine uyumlu çalışıyor. İki kez kullanıyoruz. Düşmanlara hasar veren ruh doğumunun girdap yeteneğini etkinleştiriyor. Bir kere şöyle bastığımız zaman bir kere daha dolduralım. Karakter neredeyse yaratıkları oraya topluyor. Bastığım zaman bir efekt çıkacak. Bu yetenek, bu efekt yaratıkları üzerine topluyor. Üzerine topladığı için ulti de basıyoruz ve deprem yaratıyoruz. Depremle beraber zaten yaratıkların hepsi ölmüş oluyor otomatikman. İkisi de bu şekilde çalışıyor. Yetenek ağacından da biraz bahsedeyim. Temel saldırı bizim için önemli. Bununla hasar vurmuyoruz. Hasarı buradan kazanıyoruz aslında. Kavgacılıkta baktığımız zaman bir temel yetenekle bir düşmana hasar vermek 4 saniye boyunca hasarımızı %12 çarpanlı bir şekilde arttırıyor. Yani bir düşmana veya boss'a geldiğimizde basic atakla bir kere vurduğumuzda %12 hasarımız 4 saniye boyunca artmış oluyor. Bunu bu yüzden tetikliyoruz. İkinci olarak da aşırı güçlendikten sonra 4 saniye boyunca %12 arttırılmış hasar veriyoruz. Bir de çekirdek ve ustalık yeteneklerimiz en fazla %10 ihtimalle düşmanları 2 saniyeliğine savunmasız hale getiriyor. Bu çok önemli değil ama burayı alabilmek için buna bir puan vermemiz gerekiyor. Savaş dinçliği %15 hasar azaltma sağlıyor. Burada da %15 maksimum can kazanıyoruz. Buraya geldiğimiz zaman da burada da maksimum canımızı güçlendirme olarak kazanıyoruz. Yani 2042'ymiş maksimum canımızın %10'unu veriyor bize. Buradaki savaş narısı zaten önemli.
Gürleyen seste çığlık yeteneklerimizin etki süresi %16 artıyor. Yani %16 biraz daha uzun sürüyor diyelim. Zor bir duruma düştüğümüz zaman da canımızın %3 kadarını bu da iyileştirmesini sağlıyor. O yüzden bunu da alıyoruz. Bazen buradan kısabilirsiniz başka yeteneklere vermek için. Gırtlaktan bağırma. <laughs> Çığlık yeteneklerin düşmanların 5 saniyeliğine %12. Burada hasar azaltma kazanıyoruz aslında. 5 saniyeliğine %12 daha az hasar vermesine neden oluyor. Agresif direnç başı bozukluk sırasında yine bu da %12 hasar azaltma sağlıyor. Onun dışında bir de bir kapışma yeteneği en az bir düşmana hasar verirse 2 saniyeliğine başı bozukluk kazanıyoruz. Biz başı bozukken daha fazla hasar vermiş oluyoruz. Bu da bizim için o yüzden önemli. Bu da 1 saniye de yapabilirsiniz ama ben şu anda böyle tercih etmişim. Şu kısımlarla siz de oynayabilirsiniz. Bu tarafa baktığımız zaman da merhamet yok. Burada da oynayabilirsiniz bu arada. Kritik hasarımız zaten, kritik ihtimalimiz zaten %100 olduğu için bunu başka bir yerlere yedirebilirsiniz. Veya şuraya veya şuraya olabilir. Şu anda kafanız karışmasın diye ben böyle gitmişim. Onun dışında canlı yayında da zaten değiştirdiğim güncel hallerini falan paylaşıyorum. Her neyse buraya da üçer üçer vermişim. Burada da yaralı ve sağlıklı düşmanlara %15 arttırılmış hasar veriyoruz. Aslında Barbar'ın en güçlü pasiflerinden biri de biçen darbe. Bir de çukur dövüşçüsü. Yakın düşmanlara %9 arttırılmış hasar veriyoruz. %6 hasar azaltma kazanıyoruz. Burada da kesiye baktığımız zaman kesikte şu kısım önemli. Bunu vurduğumuzda, kullandığımızda 5 saniyeliğine saldırı hızı kazanıyoruz. Aslında çok da aşırı önemli değil saldırı hızı. Sadece bunu kullanmaya yarıyor. Başka da bir saldırı hızlık bir durumumuz yok. Kalın deriyi mecbur almak zorundayız şu iki pasife vermek için. Burada da %50 kadarının üstünde güçlendirmeye sahip olduğumuzda %12 arttırılmış hasar kazanıyoruz. Güçlendirilmişken ek olarak %4 hasar azaltma kazanıyoruz. Her saniyede maksimum canımızın %1 kadarını iyileşiyoruz. Yani buradan iyileştirme alıyoruz. Buradan da iyileştirme alıyoruz. Buradaki ultiye 5 kademe verdik. Artı 2 Aspekt'ten geliyor artı 2'de. Eli ağır %36 arttırılmış kritik vuruş hasarı kazandırıyor bize. Bizim en güçlü pasifimiz ağır vurucu. Ulti yeteneği kullanıyoruz. Ulti yeteneklerimiz, depremlerimiz, depremde kullanıyoruz. Toz hortumlarımız da var. %360, bu ne kadar fazla olursa o kadar iyi. %360 şu an bende 3 kademe zaten kendinde var. 21'de ben silahlardan vermişim buna. %360 daha fazla hasar veriyor. Buradaki hasar ne kadar yüksek olursa tekrar söyleyeyim o kadar yüksek hasar veriyoruz. Anahtar pasife baktığımız zaman da sınırsızı aldım burada da. Başı bozukluğun hasar bonusu artarak %60 oluyor. %65 canın altındayken daima başı bozuk oluyoruz. Ve %30 fiziksel hasar azaltma bonusu kazanıyoruz. Yani biraz da defansif tanklık veriyor diyebilirim. Umarım tek seferde anlatırım. Oymalarla başlayalım. Gürleme, deprem hasarı. Biz deprem kullanıyoruz, ulti kullanıyoruz ve kasırga kullanıyoruz. Kullandığımız için ilk başta gürlemeyle başlıyoruz. Deprem hasarımızı arttırıyor. Doğanın kuvveti, depremlerimiz %75 ihtimalle her saniye 1429 hasar veren Hasar sizde de değişebilir. Bir toz hortumu ortaya çıkartıyor. Deprem hasarı yakındakilere hasar bonusunun %40 kadarı artıyor. Maksimum %200 olabiliyormuş. Benim de %193. Oymaya bakalım. Oymada da kudret kullanıyorum. Menzildeki tüm sihirli düğümlere bonus hasar veriyor. Sihirli düğümler bu maviler oluyor. Zaten üzerine geldiğinizde yeşil bonusu almış anlamına geliyor. Diğer bir sayfada kan öfkesini kullanıyoruz. Burada bir düşmanı öldürmek, kanayan bir düşmanı öldürmek %10 ihtimalle 5 saniyeliğine başı bozukluk kazandırıyor. Bizim burada ihtiyacımız olan burası değil. Verdiğimiz hasar başı bozukluk sırasında hasar bonusunun %10 kadarı kadar artıyor. Artış da %45 olabiliyor. Bonusu zaten karşılıyoruz. Oymaya baktığımızda da hiddeti kullanıyorum. Başı bozukluk haldeyken seçkinlerden %10 azaltılmış hasar azaltma kazanıyoruz. Yakındaki düşmanlara arttırılmış hasar veriyoruz. Efsanevi bonusu mantığı da bu. Yani buradaki yakındaki düşmanlara hasar biraz da bu destekliyor diyebiliriz. Bunu ne kadar yüksek tutarsak, yani biraz daha yükseltirsem buradaki 200'ü zaten karşılayacağım anlamına geliyor. Diğer bir sayfada burada kemik kıran her 12 saniyede bir aşırı güç uyguluyoruz. Yeteneğimiz kesin olarak aşırı güç uyguluyor. Aşırı güç uyguladığımızda ulti yeteneklerimiz 10 saniye boyunca %10 arttırılmış hasar veriyor. Bu miktar en fazla %80 olabiliyor. Yani 12 saniyede bir aşırı güç uyguladığımızda ulti hasarımızı %80'e kadar arttırıyor. Bu da bunu tetikliyor. Bir düşmanı her savunmasız bıraktığımızda hasarımız 5 saniyeliğine %20 artıyor. Savunmasız bir düşmana aşırı güç uyguladığımızda 5 saniyeliğine fazladan %20 bonus kazanıyoruz. Yani buradaki yakındakilere hasar bonusu burayı tetikliyor. Yani daha doğrusu tam tersi bu. Bunu tetikliyor. Burada da bunu tetikleme var. Hepsi birbiriyle uyumlu çalışıyor diyebilirim. Kemik kırandaki oymaya bakalım. Burada da mücadeleciyi kullanıyorum ben. Menzildeki tüm normal düğümlere bonus sağlıyor. Karakter kuvvetten güç aldığı için diğerlerini tamamlamak isterseniz de diğer yerlere de verebilirsiniz aslında ama kuvvetten güç alıyoruz ve seçkinlere hasar veriyor. Bunu da bu yüzden kullanıyorum. Yıkıcıya bakalım. Yıkıcıda da kasırgayı kullanıyormuşum. Toz hortumu dediğim gibi toz hortumu kullanıyoruz. Buradan da hasar verdiğimiz için burada da kasırgayı kullanıyorum. Biraz da oynanıştan bahsetmek istiyorum. Şimdi pitte 70'e girdim. Normalde yeteneklerimizi kullanıyoruz. Ultiye bastım. Bekleme süresi almak için 8'den hemen 2'ye düştü. Tekrar bastım. Burada da kanayan düşmanlar olduğunu unutmayın. Yani düşman başına 1 saniye bekleme süresi veriyor. Tekrar bastım. 9'dan 2'ye indi. Bir daha yaptığımız zaman sıfırlanıyor. Bazen sıfırlanmayabiliyor. Şansla çalışıyor. Dediğim gibi 6'dan direkt sıfırladık. Bastık. Aslında yapmamız gereken bu kadar. Sürekli ultiyi sıfırlamamız gerekiyor. Sürekli. Aslında ultiden ziyade bütün yetenekleri sıfırlamamız gerekiyor. Sonra yürüyoruz. Ultiye basıyoruz. Bastık ultiye yine. Devam ediyoruz.
Bekleme süresini aldık, sıfırladık. Portala geldik. Tekrar bekleme süresini aldık. Tekrar basıyoruz. Bir kere basic atak vurdum. Hasarımız artsın 4 saniyeliğine diye. Aklınıza geldikçe yaparsanız daha iyi olur sizin için. Şu anda hasar build'i var. Yani hasar rünleri var daha doğrusu. O yüzden teleport yok. Teleportla değiştirebiliriz normalde. Boss'a geldik. Biraz da boss'u anlatayım. Boss'ta yapmamız gereken ultiyi kullandık. Klonları patlatmamız gerekiyor. Klonlardan bekleme süresini alabiliyoruz. Ya da direkt olarak ölüyor zaten. Buna da gerek kalmıyor. Oynanış da bu şekildeydi. Merak ettiğiniz bir şey olursa da sorarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.